Selamun aleyküm tesbih severler. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hepinize tekrardan hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünkü tesbih konumuz kuka. Şimdi önümde 4 tane farklı farklı kesimde kuka var. Sizin de gördüğünüz gibi. Bir tanesi hediye, diğerlerini kendim sipariş ettim. Öncelikle kuka nedir? Kısaca bir açıklayayım size. Kuka tesbihlerin çok eskiye dayanan bir şey vardır, kökeni vardır. Meksika, Orta Amerika, Güney Amerika ve Karayipler'de yetişir. Yani kısacası palmiye ağacının cevizidir kuka. Bu kukanın öyle eskiye dayanıyor ki tarihi milattan önce 9000'li yıllarda kukanın fosilleri bile bulunmuş. Siz düşünün artık ne kadar eski olduğunu. Şimdi kuka tesbihinin öncelikle toplum olarak bilinen şeyi şudur. Kukalar çektikçe renk alır, kararır. Bir de antimikrobiyal özelliği vardır. Bir rivayete göre eskiden doktorlar cebinde kesinlikle kuka tesbih taşırmış. Öyle olması beklenirmiş. Çekimi çok keyiflidir. Usta yani işlenmesi de çok güzeldir. Usta işi olduğu zaman dayanılmaz bir tespihtir. Şu anda şu tespihi, bu ham kuka, kınalı kuka da olabilir. Abim bunu kullanmış zamanında, ona da hediye gelmiş. Küre kesim, o da bana tesbih koleksiyonu yaptığımı duyunca hediye etmek istedi. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Bu da benim daha önceden de kullanmış olduğum arpa kesim kuka, kınalı kuka diyorlar buna da. Çok tatlı çekimi var. Çektikçe de kararıyor. Ben bunu yeni aldım ama daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu da kapsül kesim. Böyle orta boy bir sistemli kuka. Çekimi gayet hoştur. Yani her türlüsü çok iyi bu tespihin. Kuka çok eski bir malzeme. Osmanlı döneminde de çok kullanılmış bir tesbih. Bir rivayete göre eski zamanda derler ki baba öldüğü zaman oğluna bir tane miras olarak kuka tesbih bırakır. Bu mirasla çocuk bütün cenaze masraflarını karşılayabilir, yemek falan verebilirmiş. O kadar değerli bir malzeme imiş eskiden. Yani kehribardan da değerliymiş zaten. Tabi başka rivayetler de var. Tabi ne kadar inanılır, biz sonuçta yaşamadık ama bunlar günümüze geldiğine göre bir şeyler konuşulmuş, bir şeyler yaşanmış. Bir rivayete göre de denilir ki öküzlerle bile takas edilirmiş eskiden. Çok böyle iri yapılı öküzlere karşılık kuka tesbihler verilirmiş. Çok kıymetliymiş. Kuka tesbihi olmayan gençlere kız verilmezmiş gibi söylentiler de var. Tabi ne kadar doğru bilemiyoruz ama çok eski bir tarihi var dediğim gibi.
Yani bütün Osmanlı hekimlerinde varmış. Yani rivayetler bunu gösteriyor. Palmiye ağacının cevizi ve yağ tabi Brezilya tarafında, Meksika tarafında bunun yağından da çok ekonomik olarak kazanç sağlanırmış. Kıymetli bir tesbih türü, yani kıymetli bir malzeme. Hem doğal hem de insanlara herhangi bir zararı olmayan bir malzeme türü. Ben şiddetle tavsiye ederim. Bunlar da bana gelen siparişler. İmamemiz işçilikli cami minaresi şeklinde yapmışlar. Hitamesi de aynı şekilde çok hoş. Yani kukayı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu beyzi kesim. Sesi çok güzel. Gayet stres atmak için birebir. Burada da sistemli bir kukamız var. Kapsül kesim. Çok hoş. Bunda da halka işçilik var. İmamesinde halkalar var. Küçük yine kukalardan, kuka malzemesinden yapılmış olan. Bu çok sıradan düz bir tane sistemli. Hepsi de sistemli. Ben bunları sistemli seviyorum kukayı. Sistemli bence kuka daha iyi. Bugünkü videomuz da bu kadar. Şimdiden izleyen, takip eden, abone olan, destek veren herkese teşekkür ediyorum. Evde kalalım, sağlıklı kalalım.